Kadın, evcil hayvanının ağzına bir elmas küpe koydu. Bir sonraki saniyede küpe kendini sayısız kez kopyaladı. Bu, evrendeki son dönüştürücü canavardı. Bir zamanlar M gezegeninde ailesiyle mutlu bir yaşam sürüyordu. Bu gezegen, her gün geçimlerini sağlamak için inci avlayan bir grup, inci halkına da ev sahipliği yapıyordu. İnci halkı, doğayla uyum içinde yaşamak için dönüştürücü canavarları kullanarak incileri çoğaltıyor ve bu enerjiyi dünyaya geri kazandırıyordu. Ancak o gün insanların başlattığı bir savaş M gezegeninin huzurunu bozdu. Sayısız savaş gemisi gezegene düştü. Zavallı dönüştürücü canavarlar korkudan titriyordu. İnci kralı ve halkı savaş gemilerini incelemeye geldiklerinde daha büyük bir geminin gezegen yüzeyine çarptığını gördüler ve enkazın içine saklanmak için koştular. Kapağı sıkıca kapattılar ama kapı kolunu yanlışlıkla kırdılar. Geminin peşinden gelen Prenses Pearl dışarıda kilitli kaldı. Babası kızının yalvarışları karşısında çaresizdi ve annesi yıkılmıştı. Prenses Pearl durumunu fark edip halkıyla vedalaştı. Ölmeden önce ruhunu serbest bırakarak bir yardım sinyali gönderdi. Eğer sen de ailesi için fedakarlık yapanlara hayranlık duyuyorsan bu videoyu hemen beğen ve abone ol.